Evet, türevin son konusu maksimum minimum problemlerindeyiz. Maksimum minimum problemlerinde bir çokluğun alabileceği en büyük değer, yani nedir? Mutlak maksimum değer ya da en küçük değer, o da nedir? Mutlak minimum değer bulmak, bulunmak istenir. Yani benden istenen hep en büyük ya da en küçük değer olur. Bu sadece problemde değil, sayı probleminde, parabolde, birçok konuda, eşitsizlikte e, vesaire birçok problemde kullanılabiliyor aslında. Şimdi bu tür problemleri çözmek için ne yapıyoruz? Burada önemli olan problemi, soruyu okuduğumuzda maksimum ya da minimum, ya, ya, minimum yani e, en büyük ya da en küçük olması istenen ifade, değer, soru, bunlar ne olabilir? Uzunluk, alan, hacim vesaire. Neyse onu yakalamamız gerekiyor. O, onu yakaladıktan sonra işimiz kolaylaşıyor. İkincisi ne diyor? Maksimum ya da minimum olması istenen değer. Bunlar ne olabiliyormuş? Uzunluk, alan, hacim vesaire. E, bulduktan sonra önce bu ifade tek değişkene bağlı bir fonksiyon olarak yazılır. Nedir tek değişkene bağlı? Yani sadece diyelim ki x değişkenine bağlı bir değişken olarak yazılıyor. Eğer istenen ifade iki değişkenli ise, mesela bir dikdörtgenin alanı olsun, ne olur? X çarpı y ya. Y'yi oradan bir şekilde bulacağım başka verdiği bilgilerden ve onu sadece x değişkenine bağlı olarak yazmaya çalışacağım. Sonrasında yazılan bu tek değişkenli fonksiyonun türevini sıfır yapan nokta, yani birinci türevini sıfır yapan nokta fonksiyonda yerine yazılarak maksimum veya minimum değeri, yani nedir bu değerler? Yerel ekstremum değerleridir, hesaplanır. Yani hareket önce benden istenen en büyük ya da en küçük nedir onu bulacağım. Uzunluk, alan, hacim vesaire neyse önce onu bulmam gerekiyor. Bulduktan sonra bu ifade tek değişkene bağlıysa tamam, yola devam ediyorum. İstenen ifadenin birinci türevini alıyorum. Sıfıra eşitliyorum. Oradan bulduğum x değer, x değeriyle istenen neyse yerine yazıyorum. Ama iki değişkene bağlıysa istenen ifademin, yani en büyük ya da en küçük istenen ifadem, o zaman o iki değişkenli ifadeyi ise bir bilinmeyenli ifadeye döndürmeye çalışıyorum. Ondan sonra birinci türevini alıyorum. Anlaşıldı mı?